Herkese merhabalar. Sizlerle bugün Yasomi'nin katlanabilir koşu bandını inceleyeceğiz. Diğer koşu bantlarından ayıran en büyük özelliği hızının 12'ye kadar çıkması. İnternetten sipariş verdiğim ürün ikinci günde elimde oldu ve gayet güvenli bir şekilde paketlenmiş şekilde elime ulaştı. İçerisinden malzemeler, yedek malzemeler çıkıyor. Kurulum için malzemeler çıkıyor. Zaten hali hazırda kurulu gelen bir ürün. Sadece birkaç parçasını içerisine takıyorsunuz, o kadar. Darbe emici petler, yağlama için yağ cihazı ve telefonunuzu koyacağınız bir aparat çıkıyor. Ayrıca çalıştırmak için uzaktan kumanda çıkıyor. Şimdi ben bütün ambalajından güvenli bir şekilde çıkartacağım koşu bandını. Koşu bandı tekerlekli olduğu için bir yerden bir yere taşıması oldukça kolay. Hiçbir şekilde zorlanmadım taşırken. Ben alt kata ses gitmesin diye bir mat ile kullanmayı tercih edeceğim. Halı üzerine de koyabilirsiniz. Elimde mat olduğu için matımı serdim ve onun üzerine direkt koydum. Bu şekilde kolları kaldırdığınızda kullanabiliyorsunuz. Koşu bandını çalıştırmanız için bu kırmızı aparata ihtiyacınız var. Takılı olmadığı takdirde hiçbir şekilde koşu bandınız çalışmıyor, kumandayı algılamıyor. Telefonu koyma aparatında minik bir vida yardımıyla sabitliyorsunuz. Bu kontrol düğmeleri de koşu bandınızın kolunun siz spor yaparken katlanmaması için güvenliği açısından sıkarak kullanıyorsunuz. Koşu bandını katlayıp kaldırmak istediğiniz zaman ters yönde çevirip koşu bandının kollarını indirebiliyorsunuz. Ayrıca paketin içerisinden bu şekilde darbe emici petler çıktı. Bunları koşu bandının ayaklarına takıyorsunuz. Hem sesleri emiyor hem de zemininizin zarar görmesini engelliyor. Ayrıca içerisinden makinenizi yağlamak için de yağ hediyesi de çıkıyor. Belli aralıklarla makinenizi yağlamanız gerekiyor. En önemli nokta kumandadaki bu pimi çektikten sonra kumanda aktif hale geliyor. İçinde pil takılı. Ayrıca yanında bir de pil hediye göndermişler. Bu şekilde koşu bandını çalıştırdım. Gayet hızlı, çok memnun kaldım. Ayrıca hoparlörü var. Bluetooth ile bağlantı yapıp telefonunuzdan müzik de açabiliyorsunuz. Hızı 12'ye kadar çok hızlı bir biçimde çıkıyor ve aniden duruş yok. Kapatma düğmesine bastığınız anda kademeli bir şekilde yavaşlayarak tamamen kapanıyor. Bu güvenlik açısından çok önemli.
Kırmızı pimi takmadan, kumandadaki plastik kısmı çekmeden koşu bandı çalışmıyor arkadaşlar. Herkesin kurulumdaki en büyük soru işareti bu olmuş. Bu iki noktaya dikkat ettikten sonra zaten koşu bandında ekstra kurulum yapacağınız bir nokta yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.